Bunu giy. Aa, gerek yok Cin, ben iyiyim. Üşümemelisin. Askerlerin bu ısrarının kılıç tekniği rehberiyle ilgisi olabilir mi? Olmayabilir. Rehberi isteyen kişi Cao devletinden. Muhtemelen Çin ordusuyla bağlantısı yoktur. Biliyorsun Çin ordusu her zaman acımasız ve zalim. Ne yaptıkları belli değil. Ne istediklerini nasıl bilelim? İşe yaramaz biriyim. Ustamın rehberi bana bırakmasına hala anlam veremiyorum. Dövüşte usta olsaydım o zaman böyle kimseden kaçmak zorunda kalmazdım. Cin kendini suçlamamalısın. Kılıç tekniği rehberi dedemin mirası. Sadece senin sorumluluğun değil bu. Doğrusu kılıç tekniği rehberinin anlamını ben de bilmiyorum. Dürüst olacağım. Ne Çin devleti, ne de Cao. Hiçbiri umrumda değil artık. Ben sadece seninle bir hayat kurmak, etrafımızdaki savaştan uzaklaşmak, sıradan biri olmak istiyorum. Lee, ülkemin ve ailemizin intikamını almadan böyle bir mutluluğu dileyemem. Ustamı hayal kırıklığına uğratamam. Eğer bu hayatta birazcık şansım varsa bir gün seninle birlikte bir aile kurabilirim. 枝未落，其叶我弱。欲借酒兮，勿使丧身。

Neden? Bu şarkı evli bir kadının başka bir erkeğe duyduğu ilgiden bahsediyor. Bu amcamın canını mı sıktı? Benim tek söylediğim bu şarkının kraliyet ailesi tarafından müstehcen kabul edildiğidir. Böyle bir davette çalınmamalı. Bu nezih ortam için biraz fazla uygunsuz. Çıkın. Emredersiniz. Bugünkü yolculuk yorucuydu. Kendimi iyi hissetmiyorum. Dinlenmek için odama çekileceğim. Elbette. Dinlenirken sana eşlik edecek birini bulmama gerek var mı? Demek saraya geri dönmemi istememelisin aslında evlatlık görevinin bir sonucu değildi. Sen sadece beni küçük düşürmek istedin. Hala Loa'yın isyanı yüzünden kin gidiyorsanız acısını benden çıkarın. Loa'yı saraya getiren bendim. Seferberlik nişanda ana kraliçeye ben verdim. Asıl suçlu amcanız olarak benim. <laughs> Amcam ha? Tamam. Madem suçu üstlenmek istiyorsun. O zaman seninle açık konuşacağım. 15 yaşında tahta çıktığımda sana amca dememi istemiştin. 20'de taç giyme törenimde Bahar ve sonbahar yıllıklarını Lü devletinin basması için katiplere emir verdin. Herkes bilir ki bu yıllıklar veliaht prenslerin eğitiminde kullanılan kitaplar. Senin yaptığın tek şey tüm dünyaya senin oğlun olduğunu söylemek oldu. Ama ben senin oğlun değilim. Ben merhum kralın meşru oğluyum. Meşru olarak Hint kanından gelen biriyim. Sen amcalık sıfatını beni tehdit için kullandın. Sorun çıkarmak için yalan ürettin. Çünkü Çao'yu isyana zorlayan sendin. Tahta geçme oyunların için sana hangi cezayı vermeliyim? Ama ah, Jersel. Sağduyulu davranın. Doğru ile yanlışı birbirinden ayırın. Lütfen başnazırın tahtı ele geçirmek gibi bir niyet olmadı. Onun kalbinde siz varsınız. Majesteleri, başnazır merhum krala devlet yönetiminde yardım etti. Devlet için faydalı işler yaptı. Bu söylentiler tamamen asılsız. Umarım majesteleri ona merhamet eder. <laughs> tamam. Lüvü'nün canını bağışlayacağım. Ama başnazırlık görevinden az ediyorum. Başkumandanlık unvanını da alıyorum. Bugünden itibaren askeri yetkileri bende olacak. Hemen bir ferman çıkarın. Yenşen! Ana kraliçe artık Güney Sarayı'nda yaşayacak. Benim iznim olmadan oraya kimse girip çıkmayacak. Majesteleri merhametiniz için teşekkür ederim. <laughs> Taosu Gong, diğer adıyla Fanli. Emekli olduğunda dağlarda müzevi bir yaşamı seçmişti. Ben hayatımın yarısını Çin devleti için harcadım. Artık emekli olma vaktim geldi. Güç ve statüyle ilgilenmeyeceğim. Dünyevi işleri bırakacağım. Sıradan bir hayat yaşayacağım. Ah. Büyük tüccar buvi, Bir nesil boyunca engel tanımayan sen. Buna razı mı olacaksın? Yoksulluğu kimse istemez. Bu herkes için geçerli. Büyük Lubi'bi artık çürük bir şeftaliden farksız kralice'm. Gidişatı değiştiremem. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.